Kaydımızı da açalım. O reklamların kime gittiğini ama gerçekten merak ediyorum ha. Ve ne reklamı çıktığını. Evet arkadaşlar, Tyrador Keep'e hoş geldiniz. Finallerimizin açılış haritası gördüğünüz üzere. Bir tarafta Jaxus ve Kalamar olacak. Kim bu adamlar? Victorious Secret'ın oyuncuları arkadaşlar ki bugüne kadar gördüğüm en yaratıcı iki takım adından biri. Victorious Secret ve bu 5. turnuvamız daha önceki 4 turnuvadan 3'ünün şampiyonu. Peki rakipleri kim? Rakipleri kim? Hatta onlardan başlayalım. Manik ve Kasparov da bir önceki turnuvada, yani 4. versiyonumuzda yine finalde bu adamlarla oynayıp yenilen oyuncular. Bu defa rematch, intikam maçı ya da rövanş maçı diyelim. Manik ve Kasparov geçen hafta yenilmişlerdi. Bu hafta bir şekilde yenip o şampiyon listesine adlarını yazdırmak istiyorlar Massive Attack olarak. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar, protoss oyuncusu Manik ve takım arkadaşı Zerg Kasparov haritanın sol üst kanadında, saat 6 yönünde güneyde de Jaxus ve Kalamar Victorious Secret olarak sahadalar. Tabii ki 4 oyuncu iki takıma da sonsuz başarılar diliyoruz. Bu iki takımın yaptığı maçlar hep çekişmeli gitti ve hep gerçekten eğlenceli gitti izleyenler açısından. Yine aynı performansı bekliyoruz. Standart olarak Overlord'lar bir tarafa, probe'lar diğer tarafa görüyorsunuz. Saçılmaya başlandı. İki probe da yanlış noktaya gidiyor. Ama Overlord'lar gördüğünüz üzere Kasparov'un Overlord'u en azından doğru noktaya gidiyor. Bu ilginç oldu. Herhalde kırmızı takım tam koordine olamadı çünkü hem Overlord hem Probe aynı noktaya gitmiş onlarda. Diğer taraftan hemen biz bir üstlere dönelim. Biraz beyin fırtınası yapalım ne olabilir diye. Şu ana kadar Zerg'den yana anormal bir şey yok. Protoss üstüne baktığımızda tek gaz, Gateway, Cybernetics Core göreceğiz. Kalamar'da da aynı şekilde tek gaz. Jaxus içerideki üsse çökmüş. Burada da Kasparov çöküyor. Artık bu haritayı bayağı anlattığım için direkt olaylar üzerinden gideceğim arkadaşlar. Gateway yine Cybernetics Core olacak. Rampaya iki Zerg oyuncusu yakın olduğu halde yine de kırmızı takım bir şekilde tıkamayı tercih ediyor. Görüyorsunuz, Creep'in bittiği noktadan itibaren inşa başlıyor. Diğer tarafta bakalım. Manik'in böyle bir tercihi yok. Daha çok SimCity build'ı var. Hani olabildiğince ana üssüne yakın ve koruyabileceği şekilde kurmayı tercih ediyor binalarını. Hem binalarını korumak adına hem de olası bir drop saldırıda ya da Zergling Run-by'da işçilerini korumak adına bu şekilde tercih ediyor. Doğal üsler dediğimiz gibi, daha doğrusu bu Pocket Expansion'lar, garanti üsler Zergler tarafından alındı. Yine %99.9 olduğunu hatırlatmıştık.
Kasparov gittiği zaman burada speedling açılışını gördü. Aynı şekilde Kalamar'ın probe'u da Kasparov'un speedling açılışını gördü. Oo, 3 işçi çok değil mi diyeceğim. Probe'un peşine takmıyor. Doğal üstüne gönderiyor arkadaşlar. Warpgate araştırması Chrono Manik'te benzeri bir durum, bakalım burada görecek miyiz? Kalamar Chrono'larını işçilerinde harcıyor arkadaşlar. Bu da bize gösterge. Makro oyunu da istiyor Kalamar. Olabildiğince ekonomik kazanç sağlamak, avantaj sağlamak adına. En azından saldırının ikinci planda olduğunu söyleyebiliriz derken bir Chrono da burada patladı ama son anda yetiştik. Gayet yakın üretim sekmesine baktığınızda da çok benzeri açılışlar var. APM'leri göstereyim, merak edenlerimiz oluyor. Jaxus 170 APM, Kalamar 100, 125, Kasparov 130 ve Manik ortalamasına yaklaşıyor. 200'e doğru koşar adım ilerliyor o parmaklar. Aslında bu adamların dördünü alacaksın bir odaya, koyacaksın önlerinde piyano, piyano çaldıracaksın. O parmakları en azından sanata değerlendirsinler. Evet. Şimdi bir bakalım neler olabilir, neler yapılabilir burada. Oyuncuların taktikleri ne olabilir? Manik yine force field'larına güvenecek. Rampadan herhangi bir saldırı olduğu zaman. Görüyorsunuz Overlord'ların yerleşimini, bu kayaları da görecek şekilde, hatta Kasparov'un görüş sahasını göstereyim. Orada neler oluyor? Stalker Xel'Naga'daki lingleri kovuyor. Diğer tarafta da bakın Twilight Council, Blink, Gateway'ler eklenmeye devam edecek. Aynı biçimde kayaları görecek şekilde Kalamar'da yerleştiriyor. Haliyle iki taraf da üstlerinde hiçbir açık vermeyecek şekilde oynuyorlar. Peki aradaki farkı ne oluşturuyor? Aradaki fark şu. Manik gördüğünüz üzere 3 Gate Robo'ya gidiyor. 3 Gate Robo nedir? Sentry, Stalker ve Immortal karması ordulardır. Diğer tarafta Kalamar'sa 4 Gate ve Blink'i tercih ediyor. Onu da şuradan göstereyim arkadaşlar. Gateway'in biri burada, diğer üçü burada. Ahan da size Blink araştırması. Bu Blink araştırması yanına Observer ya da Observer'a bile gerek kalmadan Jaxus Overlord'unu bir üst konuma yaklaştırdığı zaman bir anda işçi hattına Stalker'ları sokup mikrolamaya başlayacak. Ama rakibi de boş değil. Onda da Immortal'lar olacak. Bu arada bu Kasparov'un speedlingleri Jaxus'un speedlingleri tarafından kovalanıyor ve ufaktan kırmızı takım harita hakimiyetini yakalıyor. Görüyorsunuz. Bakın Jaxus akıllıca tüm speedlinglerini Xel'Naga'lara yaymış ve rakibinin hani rampasına kadar her şeyi görüyorlar. Oysa ki mavi takım görüyoruz. Sadece şu linglerin gördüğü kadarını görüyor. Ve birazdan Blink Stalker'lar da devreye girdiğinde işte gateway'ler açılıyor. Yalnız bir tanesini unuttu Kalamar.
Onu da açacaktır ve bakın usul usul Overlord yok. Tam dedim hareketlenecek ama yarıda kesti. Birazdan hareketlenmeye evet devam edecek. Biz o Overlord'un oraya gideceğiz. Evet, hatta gidelim. Ama Stalker Immortal'lar hazır burada. Çok iyi. Gerçekten Manik çok iyi tepki verdi. Hemen oraya çekti. Yine de şu anda ufak çaplı bir kuşatma görüyorsunuz arkadaşlar. Xel'Naga'lar, kayaların çıkışı, ana üst rampa çıkışı. Her yerde speedling'ler var. Her yerde Stalker'lar var. Haliyle mavi takım en azından daha üst bir teknoloji ya da daha çok askeri üstünlük kurana kadar üstünde kısılı kalmış konumda. Şimdi bu kayalar kırılacak. Bakalım, tabii ki içeri girmeyecek. Girmesi çok sağlıklı olmaz. Vallahi olmaz. Girmemeli, girmemeli. Hemen geri çekiliyor. Çünkü onca Roach'a speedlingler de bir şey yapamaz. Ordu miktarları arkadaşlar. Kalamar'ın neden bu kadar düşük? Kalamar'ın neden 40 nüfusu var sadece? Tüm parayı gateway'lere, şeylere gömmekten adam basmadı anladığım kadarıyla. Evet, bir anda ha yok, 42-45'lere ulaştı. Yani 100'e karşı 160 mavi takım, yani Manik ve Kasparov çok daha üstün bir miktar olarak çok daha üstün bir orduya sahip. 180'e 110 o nüfus farkı var ve şu anda mavi takım kayaları da kırdı. Immortal Roach'lar göbekten yardı geçiyor ve buna Stalker Sentry'lerin, tamam Force Field iyi hoş da çok bir şey yapma şansı yok. Görüyorsunuz bir anda üretmeye başladı. Paraları harcamaya çalışıyorlar ama artık iş işten geçti. İşte Artosis Pylon yıkıldığı zaman Gateway ve artık Twilight güç almadığı için üretim tamamen durdu orada. Burada Immortal Sentry'ler Kalamar'ın ordusunu, diğer tarafta da Roach'lar Jaxus'un ordusunu temizlemeye devam ediyor ve Kalamar'dan Good Game Well Played, Manik'ten, Jaxus'tan hepsinden geliyor. Gerçekten müthiş bir fark. Müthiş bir fark. Takdire şayan.